Merhaba, iyi günler. Bugün yanlış kullanılan bir terim olarak hümanizmi anlatacağım. Ee, gerek klasik hümanizm kavramında gerek modern hümanizm kavramında e, Türkiye'deki e, tarih ve sosyal bilimler anlatımında ciddi sıkıntı var. Bunun ne olduğunu anlatmaya çalışacağım. Öncelikle iki hümanizm var. Biri klasik hümanizm, biri de modern hümanizm. Önce klasik hümanizmle başlayalım. Klasik hümanizm, Rönesans çağının ki bin dört yüz elliden bin altı yüzlere kadar giden kabaca yüz elli yıllık bir süreçtir Rönesans dönemi diyebiliriz. En etkin olduğu dönemde bin dört yüz elli ile bin beş yüz elli arasıdır. bin beş yüz elliden sonra biraz özelliğini kaybetmeye başlamıştır ama bin altı yüze kadar gider. Rönesans hümanizmini Türkiye'de yanlış algılanıyor, yanlış yorumlanıyor. En temel mantık da şu: çocuklara liselerde ders anlatırken, hatta üniversitede anlatırken, yani sadece lise için geçerli değil, akademik üst seviye içinde bu anlatımda hata var. Bunu açık söylemek lazım. Şu anlatılıyor, işte Avrupa'da kiliseye tepki doğdu, kiliseye tepki doğunca Rönesans ve Reform doğdu gibi bir anlatım var. Reformla ilgili hiçbir te-, e, şeyim yok, itirazım yok. Zaten Reform Katolik Kilisesi'ne bizatihi e, muhalif bir hareket olarak doğmuştur. Yani önce Wycliffe'lerle, sonra Jan Hus'larla ama gerçek anlamda ilk defa Luther'le beraber Reform Katolik Kilisesi'nin direkt eleştirisi üzerinden doğmuştur. Bunda tartışılacak bir şey yok. Fakat Rönesans'la ilgili ve dolayısıyla onun hümanizmiyle ilgili bir sıkıntı var. Burada yanlış anlaşılan bir şey var. Şöyle izah edeyim. Bir kere Rönesans kiliseye tepki olarak falan doğmuş bir hareket değildir. Çünkü bizzat kilisenin organize ettiği bir harekettir. Yani Rönesans'ın kendisi kilisenin içinden doğuyor. Bunu da şöyle izah edebilirim. Rönesans papalarının büyük kısmı aynı zamanda Medici ailesinden mesela papalar çıkmıştır. Ondan sonra Rönesans papalarının büyük bir kısmı aslında aynı zamanda Rönesans düşünürdür. Hatta e, fon merkezi gibi çalışmışlardır. Yani Mediciler mesela e, içlerinden iki tane papa çıkmıştır. Daha da enteresanı e, banker bir aile olduğu için Rönesans sanatçılarının büyük kısmını onlar fonlamıştır. Venedik'tekiler fonlamışlardır, Roma'dakiler fonlamışlardır. Dikkat edin ki Rönesans'ın çıktığı yer Floransa ama Rönesans'ın kalbi İtalya'dır. Roma'dır, Floransa'dır, Venedik'tir, Bologna'dır, Siena'dır. Kilise bu kadar aptal bir kurum mu ki e, kendi içerisinden kendine bir muhalif yapı çıksın? Yani Rönesans e, İspanya'da, Fransa'da, Almanya'da vesairede çıkmadı. Rönesans İtalya'da çıktı ve kilisenin dibinde çıktı. Papalığın, kilise otoritesinin dibinde çıktı. Çünkü aslında Rönesans e, bizatihi kendisi kilise operasyonuydu. Yani kilisenin bir operasyonuydu. Amacı da şuydu: kiliseyi halka açmaktı. Bunu şöyle izah edebiliriz.
Kilise e, haç seferlerinden sonra otoritesi sarsılmaya başladı. Yani haç seferlerinin kabaca bin iki yüz seksenlerde bittiğini düşünürsek son haç seferiyle beraber sekizinci haç seferinden sonra başka haç seferleri sayılır ama sekizde bittiğini düşünelim. bin iki yüz seksenlerden bin üç yüzlerden itibaren kilisenin otoritesi Avrupa'da çok sarsılıyor. Çünkü haç seferlerinde vaat ettikleri şeylerin hiçbiri olmuyor. Yani ne Kudüs'e hakim olunabiliyor, ne doğuda e, ırmaklar, altından akan ırmaklara ulaşılıyor falan filan. Hiçbiri olmuyor ve kiliseye bir tepki var. Kiliseye bu tepki iki koldan oluyor. Ya direkt sert tepki oluyor ki bu reformu getiriyor. Yani Wycliffe'lerle, Jan Hus'larla, en son Luther'le, ki reform gerçekten kiliseye tepki hareketidir. Bunu tartışacak tarafı yok. Zaten kilisenin yaptıklarını beğenmeyenlerin, beğenmeyen insanların kurduğu bir e, alternatif mezhep olarak çıkmıştır reform hareketi. Protestanlık böyle doğmuştur. Bunda tartışılacak bir şey yok. Fakat Rönesans'taki olay şudur. Rönesans kilisenin zor duruma düştüğünü görerek kilisenin biz nasıl kiliseyi halka açarız, kiliseyi nasıl daha popüler kılarız e, kaygısının bir sonucudur. Bunda da işi insana dayalayalım, işi hümanizme dayalayalım, İnsan kendisinin olduğu bir ortamdan hoşlanır düşüncesindedir. Ve e, kilise şöyle yapmıştır. Orta Çağ'ın kasvetli, Romanesk de kasvetlidir büyük ölçüde ama gotik çok kasvetlidir. bin yüz elliden bin dört yüz elliye bin dört yüz, bin dört yüz elli geç olur. bin dört yüze kadar ki sanatsal akım çok iç kasvetlidir ve gotik kiliselerin içine girdiğinizde, Orta Çağ'da yapılan gotik kiliselerin içine girdiğinizde içinizi bir kasvet kaplar. Çünkü özel olarak karanlık yapılmıştır. Ruhaniyeti e, yani uhrevi havayı verebilmek için kasvetli yapılmıştır. E, bu kasıtlı olarak yapılmış bir şeydir. Rönesans'ın bütün sanat, özür dilerim, gotik dönemin bütün sanat eserleri iç sıkıcıdır. Hatta daha ilerisini söyleyeyim. E, Fransa'da Notre Dame Kilisesi yandı biliyorsunuz Paris'te. beş yıl sonra e, şeyi açtılar. E, tekrar e, re, restorasyona e, uğrayıp kapılarını açtılar. E, yapıyla ilgili en büyük fark eski halinden yapıyı daha aydınlık yapmaları. Çünkü o orta çağ ruhu günümüzün turist mantığına çok uyan bir şey değil. Hatta dindar Hristiyanın karakterine de uyan bir şey değil. Çünkü e, çok karanlık. Bir tek değişiklik yaptılar. Yapının içini aydınlattılar. Daha aydınlık hale getirdiler vitraylerde falan ayar yaparken. Çünkü çok karanlık olduğu düşünülüyordu. Çok turist çeken bir yapı olduğu halde on üç on dört milyon turist çektiği halde. Yani gotik iç karartıdır. Rönesans şunu demiştir. Bu kadar iç karartarak halk zaten bizden kopuk. Kopmayalım, işi insana vuralım. O yüzden Rönesans sanatçılarının, yani Michelangelo'nun, Rafael'in, Leonardo da Vinci'nin, e, Ninja Kaplumbağaları tamamlayalım, Donatello'nun ve aklınıza kim geliyorsa yani hani e, Botticelli'nin, e, El Greco'nun e, ya, eserlerine baktığınızda bu iç karartıcılık yoktur ve insana atıf vardır. Yani insan figürüne, insancılığa, insan merkezli resme atıf vardır. Hatta e, kutsal dini varlıklar dahi, peygamberler, hatta e, tüm inanç unsurları özel olarak kişileştirilmiştir. Bundaki amaç kiliseyi halka açmaktır ve insana dayandırmaktır. Amaç da şudur: hem bu insandan kopuk bir yapı değil, ben bunda devam edeyim demesini sağlamaktır dönemin Hristiyanlarının. Ve bu açıdan da başarılı olmuştur. Yani Rönesans bu açıdan başarılı olmuştur. Hümanizm akımıyla başarılı olmuştur ve Güney Avrupa'nın kopmasını sağlamış. Güney Avrupa'nın Katolik Kilisesi'nden kopmamasını sağlamıştır. O yüzden Rönesans e, şeye, Rönesans hümanizmi, klasik hümanizm ve Rönesans kiliseye tepki değil, bizatihi kilisenin kendi çıkardığı bir operasyondur. Bunun da en iyi delili Rönesans'ın içinden çıktığı coğrafyadır. Yani Floransa'dır, Roma'dır, Venedik'tir, Siena'dır vesaire. Gelelim modern hümanizme. Bu arada aydınlanma için aynı şeyi söyleyemem. Aydınlanma direkt kiliseye tepkidir. Yani Rönesans aydınlanmayı karıştırmamak lazım. Aydınlanma kiliseye tepki olarak doğmuş bir akımdır. O on sekizinci yüzyılın akımıdır. Ve orada Rönesans gibi değildir. Direkt kiliseyle çatışarak aydınlanma süreci yaşanmıştır. Gelelim klasik hümanizme. Oradaki sıkıntı şu. Bizde günlük hayatta insanlar, ben hümanist bir insanım, insanları seviyorum, insanlara karşı yumuşak davranılmasını istiyorum gibi bir anlam kullanıyorlar. Burada bir kötü niyet yok. Fakat dünyada özellikle Batı ülkelerinde hümanizmden bahsediliyorsa bu irreligious dediğimiz e, herhangi bir dine inanmayan e, ateist, deist, efendime söyleyeyim e, ya da çok çok seküler hayat tarzına sahip insanlardan bahsediliyordur. Yani siz mesela İngiltere'ye gittiğinizde hümanist bir organizasyona katılırsanız ya da ben hümanistim derseniz bu sizin herhangi bir dine inanmadığınız ya da o dilgi, dinle sadece kültür seviyesinde, inanç boyutunda değil de kültürel boyutta ya da çok yüzeysel düzeyde ilginiz olduğunu anlamına gelir. Yani dindarlık dışı, din dışı olduğunuzu gösterir. Açık söylemek lazım. Ee, orada e, Hümanistlerin, yani günümüz hümanistlerinin, modernist, modern hümanistlerin şeyi, biz Tanrı'nın yerine insanı koyduk ve insan merkezli bakıyoruz demektir. Çünkü dinlerde inanan insanlarda e, asıl olan Allah'tır. Yani Allah için yaşanır ve yaratıcı olan Allah'ın izniyle insanlar e, varlıklarını sürdürürler. Ben elhamdülillah Müslümanım mesela. Benim inancımda da öyledir. Yani e, asıl olan Allah'tır ve insan Allah'ın yarattığı bir varlıktır. Fakat Batı hümanizmden, modern hümanizmden bahsediyorum. on altıncı yüzyılın hümanizmden bahsetmiyorum. Bunu e, dinsel bir unsur olarak görür ve asıl olanın Tanrı değil, insan olduğu düşüncesindedirler ve her türlü dini e, töreni, ayini, bayramı vesaireyi reddederler. O yüzden herhangi bir Batı ülkesine gittiğinizde ben hümanistim dediğinizde bu sizin dinle alakanız olmadığı manasına gelir. Yani dinle çok ölgün bir bağlantınız olduğu anlamına gelir. Hatta Batı'daki hümanistler e, dini törenlere alternatif törenler oluştururlar. Yani mesela Avrupa'da e, kilise şeyi vardır, nikahı vardır. Hümanistim diyen biri e, kilisede evlenmemek, kiliseye alternatif törenlerle evlenmeyi hedefler. Hatta humanistic wedding dedikleri kilisenin olmadığı insani değerler üzerinden yeminleşmeyle evlenme törenleri var Batı'da. Bu aslında kiliseyi reddetmek. Yani olayın böyle bir tarafı var. Günümüz, günümüz hümanizminde e, Türkiye'deki anlam yok. Yani Türkiye'deki insanlar çok dindar dahi olsa, insan seviyorsa ben hümanist insanım anlamında tabir kullanıyorlar. Bu Türkiye'de belki e, o anlamda kullanılıyor ama evrensel anlamda, dünya e, anlamında bu şöyle değil. Günümüz hümanizmi farklı bir anlamda. Dolayısıyla Türkiye'de biz ne klasik hümanizmi e, ne de modern hümanizmi tam anlamıyla doğru anlamda kullanmıyoruz. Bugünlük anlatacaklarım bu kadar. Hepinizi saygı, hürmet ve sevgiyle selamlıyorum. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.